Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için İzmir'in meşhur tire köftesi tarifini hazırladım. Yapımı hem çok basit hem de gerçekten çok lezzetli bir tarif. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Tarifime ilk olarak köftemi hazırlamakla başlıyorum. Kaseye yarım kilogram orta yağlı dana ve kuzu karışık kıymayı alıyorum. Daha sonra içerisine bir tatlı kaşığı tuz ekleyerek güzelce yoğuruyorum. Köfte harcımız bu iki malzemeden oluşuyor. Yaklaşık iki üç dakika boyunca yoğuruyorum. Köfte harcımı yeteri kadar yoğurdum ve hazırladım. Şimdi köftelerime şekil vereceğim. Ayrı bir kaseye de su koydum. Arada bir elimi ıslatıyorum. Şişlerim de hazır olduğuna göre hemen köftelerime şekil veriyorum. Ellerimi güzelce ıslattıktan sonra köfte harcından bir parça kopartıyorum ve elimle iyice sıkıştırıyorum. Şeklinin düzgün olması ve piştikten sonra da şeklini koruyabilmesi için köfte harcını elimizle iyice sıkıştıralım. Daha sonra gördüğünüz gibi ince uzun şerit haline getiriyorum. Hazırladığım köfte harcını tezgaha koyduktan sonra üzerine şişi batırıyorum. Daha sonra şişi köftenin içerisine hapsettikten sonra düzeltiyorum. Tezgahta birkaç kez yuvarladıktan sonra köfteme şekil veriyorum. Elimizle iyice sıkıştıralım ki şeklini koruyabilsin ve formu bozulmasın. Hazırladığım köfteyi kenara alıyorum. Köfte harcım bitene kadar aynı işleme devam ediyorum. Elimi bolca ıslattıktan sonra köfte harcından bir parça kopartıyorum ve elimle iyice sıkıştırıyorum. Silindir haline getirdiğim köfte harcımı tezgaha koyduktan sonra üzerine şişi batırıyorum. Şişi köftenin içerisine hapsettikten sonra köfteme son şeklini veriyorum.
Gördüğünüz gibi köftelerimin tamamını hazırladım. Şimdi bunları buzdolabına kaldırarak bir saat boyunca dinlendiriyorum. Bir diğer taraftan da kabuklarını soyup küp küp doğradığım iki adet domatesi sos tencereme alıyorum. İçerisine bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kırmızı toz biber ve çeyrek çay bardağı da su ekliyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü yüz yirmi beş mililitre. Sosum için gerekli bütün malzemeleri sos tencereme koyduktan sonra güzelce karıştırıyorum. Kapağını kapatarak yüksek ateşte kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra tenceremin altını kısık ateşe getiriyorum. Arada bir karıştırarak domatesleri iyice pişiriyorum. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Köftelerim de güzelce dinlendi. Hemen köftelerimi kızartmaya başlıyorum. Tavamı sıvı yağ ile biraz yağladıktan sonra köftelerimi diziyorum. Orta ateşte arada bir çevirerek her yerini güzelce pişiriyorum. Tarifimin bütün detaylarını videomda sizler için paylaşıyorum. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Görür görmez o güzel yorumlarınıza hemen dönüş sağlayacağım. Köfteyi ne kadar güzel yoğurur ve dinlendirirseniz gördüğünüz gibi şeklini koruyacak ve dağılmalar olmayacak. Pişirdiğim köfteleri ayrı bir tabağa alıyorum. Aynı şekilde kalan köftelerimi de kızartmaya devam ediyorum. Verdiğim ölçüden toplamda on şiş köfte elde ettim. Aynı şekilde ikinci köftelerimi de kızarttım ve tabağa alıyorum. Şimdi aynı tavanın içerisine bir yemek kaşığı tereyağı ekleyerek eritiyorum. Tereyağım eridi. Şimdi içerisine köftelerimi çıkartarak koyuyorum. Gördüğünüz gibi şişten kolaylıkla çıkıyor.
Köftelerin tamamını tavaya koyduktan sonra bu şekilde kenara alıyorum. Köftelerim zaten pişmişti. Şimdi tereyağı ile biraz daha lezzetlendiriyorum. Köftelerin yanına da sivri biberi koyarak kızartma işlemine devam ediyorum. Gördüğünüz gibi tarifimizin yapımı oldukça basit ve de gerçekten çok lezzetli oluyor. Köfteleri birkaç kez çevirerek tereyağı ile güzelce pişiriyorum. Köftelerimi yeteri kadar pişirdim. Biberlerimi de kızartmaya devam ediyorum. Bir diğer taraftan da domates sosum kısık ateşte güzelce kaynıyor. Köftelerim pişti, biberlerim de güzelce kızardı. Domates sosum da piştiğine göre şimdi tüm malzemelerimi buluşturuyorum. Servis tabağının tabanında ilk olarak yoğurt kullanıyorum. Birkaç kaşık yoğurdu servis tabağına aldıktan sonra yayıyorum. Daha sonra üzerine hazırladığım domates sosundan biraz koyuyorum. Domates sosunun üzerine de hazırladığım köfteleri diziyorum. Kızarttığım biberleri de tabağa koyduktan sonra köftelerin üzerine tekrar domates sosundan gezdiriyorum. Hem göze hem de mideye hitap eden, yemelere doyamayacağınız harika bir tarif. İnşallah tarifimi sizler de denediğinizde benimle aynı fikirde olacaksınız. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen.
O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.